Ya.
E, kanka bir şey diyeceğim de karşı yeni komşular taşımış. Çok gıcık diyorlar onun hakkında.
Evet kanka, bunlar harbiden çok gıcık tiplere benziyor ya. Birisi zaten biri erkek çocuğu var onun yanında. Onu hiç sevmedim. Var ya, simsiyah saç böyle. Sinirimi bozdu. Terbiyesizin teki ya.
Evet.
Ya ne biçim komşularımız var.
Aynen.
Ben bu bro...
Bir de
Be, benim ailem ni- niye Brookhaven şehrine gönder ki beni? Başka üniversite mi kalmadı ya?
yani
Seni de gönderler. Senin ailen de herhalde Brookhaven şehrine kalmanı istiyorlardı değil mi kanka ya?
neyse.
Of.
Ailem ölmüştü. Abim gönderdi. Bilmiyor mu kanka?
Eminim kanka, unuttum ya.
Abimin de büyük.
Bunlar bunlar benim benim aklımda akılımı bıraktı kanka bu karşıdaki insanlar ya.
Gel kanka ya neyse. Al kolanı da bari çıkalım şu dışarıya. Ciddi ciddi çok sıkıldım.
Aynen ya. Dışarı dışarı çıkalım biraz.
Evet gel dışarı çıkalım.
Gezek biraz.
Kanka ya.
Çıkalım gel. Çıkalım dışarıya.
Ya oğlum!
Bana ver.
Allah.
Takip ediyorsunuz.
Ya siz bizi mi dinliyorsunuz?
Niye aynı anda çıkıyorsunuz oğlum dışarı siz?
Ya. Sizi mi dinliyorsunuz ya?
Asıl siz bizi dinliyorsunuz.
Siz bizi mi dinliyorsunuz?
Ediyorsunuz. Siz beni, siz beni takip ediyorsunuz.
Siz bizi mi dinliyorsunuz?
Yollarım seni bak. Hayırdır? Hayırdır lan sana?
Oğlum sen bir daha var ya sen.
Niye çıkıyorsunuz dışarı?
Sen yaşamayacaksın sen var ya sen. Sen bir daha hele aynı anda dışarı çık, seni var ya.
Sesini başını yolarım.
Seni yaşatmayacağım oğlum, duydun mu beni?
Sen sana yaşatmayacaksın.
Duydun mu beni? Seni yaşatmayacağım.
Ben seni yaşatmayacağım. Sana hayırdır ya?
Hani saçını başını yolarım lan.
Asıl sen hayırdır oğlum. Terbiyeni takım var ya.
Geber.
Direkt seni öldürürüm burada var ya.
Geber.
Bir yunuluk işim var zaten.
Bir daha seni, bir daha seni görmeyeyim.
Geber.
Eee sen buranın ağası mısın? Sen kim oluyorsun lan?
Evet.
Hadi.
Ağasıyım ya.
Lan kaç paraya aldın lan Brookhaven şeyini? Kaç paraya aldın? Seni öldürürüm bak burada, yaşatmam.
Gerizekalı mısın nesin?
Havlama. Ben seni öldürürüm lan. Hayırdır?
Havlama havlama.
Ya kanka gel gidek ya.
Havlama.
Kanka gel gidek, bunlarla uğraşılmaz ya.
Of ya boş ver ya.
Kanka gel gidelim ya, boş ver.
Terbiyesiz tekleri ya.
Sokarım seni.
Evet gel boş ver.
Oğlum bak hala da arkamızdan geliyorsunuz. Oğlum ne takip ediyorsunuz lan, yürüsünüz de siz.
Sizin beyniniz yok.
Hadi yürüyün gidiyor.
Sizi takip etmiyoruz ya.
Siz gidemezsiniz. Ya bir gidin ya.
Sizin beyinsiz.
Boş misiniz?
Ya biz sizi takip etmiyoruz ya. Allah Allah.
Bana vermişsiniz. Bir git.
Kanka gel ya.
Gerizekalı mısın, mal mısın?
Oyun salonuna gelelim ya. Bunlarla uğraşılmaz.
Neyse kanka ben de gidelim.
Gel ya. Tamam gel.
Beyinsiz ya. Aklı kalsın yani. Gel hadi gel gel gel.
Gidiyorum.
Ya geldiğimiz şehre bak kanka ya.
Bunlar da ne garip.
Bunlarla mı tartışacaktık? Tiplere bak ya.
Nereye gidelim?
Gidelim. Garip insanlar. Marketten biraz alışveriş yapalım ya.
Gerçekten de ya.
Evde hiçbir şey kalmadı kanka.
Tamam. Ya e, para diyorlar.
Tamam gel.
Sanki hiç bizim e, Londra'da hiç paramız olmamış gibi.
He.
Türkiye'ye keşke gelmeseydik.
Buradaki oyuncakları da hiç sevmedim ya.
Gıcık
Buradaki oyuncakları da hiç sevmedim kanka, tadımı kaçırdılar. Gel eve gidelim ya. Hayatımda böyle insanlar görmedim ya. Tiplere bak ya. Hepsi aynı maymuna benziyor ya. Maymuna da hakaret oluyor.
Aynen. Ya of ya. Onlar çok gıcık değil miydi?
Aynen. Evet ya.
Anne.
Her şeyi aynı anda yapıyorlar.
O bizi,
Bizimle her şeyi aynı anda yapıyorlar. Çok saçma, çok garip. Bence de.
bence bizi taklit kıskanıyorlar. Kanka.
Ya kanka ya yatalım gel ya.
Bünyamin.
Yatalım. Şimdi bunlar var ya kanka.
Hadi eve gidelim ya.
Bunlar var ya kanka şimdi bizim var ya evimizde soyarlar kanka.
Hadi gel. Tamam hadi gel gidelim.
Sen gel en üstte yat. Bunlar şimdi paraları da soyar moyar. Maazallah bir şey olur.
Aynen.
Kanka futbol oynayalım mı? Olur ya.
Tamam gel.
Biz hem onları, biz onları hem unutmuş oluruz.
Evet gel hadi. Kafamız dağıtırız. Ya arama beni artık ya. Zaten gönderdiğim Türkiye'ye gıcık gıcık insanlar var. Arama beni. Deli midir nedir ya, arama diyorum ya. Abi falan deyim, demeyeceğim ama yeter.
Ya kanka ya bir tane mesaj gördüm, doğru mu bilmiyorum ama.
Anne video çıksana. Ne video çekiyorum? Telefon kesi arayacağım ya. Ne zaman çık hadi.
Göstersene.
Hadi çok biraz ya.
Neyse hadi gel oynayalım.
Başlayacağım ama ha. Duymadı sana da.
Kanka hadi ya. İnelim.
Geldim geldim.
Ya ben biraz kola içeceğim kanka biraz ben. Ben biraz kola içeceğim.
Kaçıyor.
Top gitti ya.
Kanka ne bekliyorsun?
Daha yeni aldım. Çok kaliteli top.
No.
Mis gibi kola içiyorum var ya, tertemiz.
Ne oluyor be? Cam kırıldı. Kanka cam kırıldı ya, ne oluyor?
Ne oluyor arkadaşım, ben bu evi daha yeni aldım ya.
Camı kırdık.
Lan cam
Şş, siz bana baksanıza siz. Siz adam gibi top oynayamıyoruz oğlum, senin ayağın mı sakat? Nasıl vuruyor topu, ayağı mı sakat senin?
Ya ya yanlışlıkla oldu ya.
Sen de saklanma lan.
Abartılacak bir şey yok ya. Allah Allah.
Ne abartılacak bir, bir şey yok oğlum. Cam açıldı lan, cam cam.
Hayır lan.
Alt önce bir cam ya. Cam için mi böyle yapıyorsun bana ya?
Neyse dur.
Sen bana var ya, sen bana o parayı vereceksin. Sen bana o bin Robux'u vereceksin.
Siz görürsünüz.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Verece, vereceksin oğlum.
Vermiyorum.
Kıran var ya, kıran parasını öder.
Gel lan şimdi.
Vermiyorum. Var mı?
Vereceksin.
Vermiyorum.
Vereceksin o parayı.
Sıkıyorsa gel.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Verecek. Oğlum var ya seni doğduğuna pişman ederim. O parayı hemen vereceksin bana.
Bak, bak çocuk seni öldürürüm.
Sen kimi öldürüyorsun ya? Terbiyeni takın. Sen kimi öldürüyorsun?
Seni öldürüyorum.
Neredesin lan?
Var mı?
Kaçtın mı? Kaçtın mı?
Sen beni sen beni hayatta öldüremezsin. Sen kimi öldürüyorsun ya? Sen kimsin? Sen bu Brookhaven'ın ağası mısın? Sen kim oluyorsun?
Ne, ne oldu ya bana? Neyse gideyim bari.
Sen ter sen
Ben nasıl yapar?
Cam için şu an bana mı bağırıyorsun?
sen terbiye sen terbiye takınacaksın.
Cam için mi bağırıyorsun?
Bu camı var ya bu camın. Bu camın parasını vereceksin.
Vermiyorum.
Ben bu eve kaça aldım biliyor musun sen?
Ne yapıyorsun lan?
Vermiyorum. Vermiyorum. Yaptır. Yaptır bana
Ya.
Ne yaptır oğlum?
ne vermiyorum.
Bu camı kıran sensin. Bu camın parasını verecek olan insan da sensin, kıran da sensin.
Hayırdır sana? Hayırdır?
Parayı vereceksin.
Hayırdır?
Bana ne? Bana ne vermiyorum. Bana ne?
Ben dayanamıyorum. Ben dayanamıyorum. Kızı bıçaklayacağım.
Bak çocuk beni çıldırtma.
Şimdi sen görürsün.
Ben sana dedim ki o parayı vermiyorum dedim.
Şimdi sen görürsün.
Alo sen ne yapıyorsun ya? O kılıcı eline bak sen ne yapıyorsun? Şş, alo. Sen kimsin arkadaşını bıçaklıyorsun?
Sana, sana ne yapacağım lan? Hayırdır lan sana?
Kızı var ya seni ilim ilim doğrarım he. Seni var ya kızmız demem ilim ilim doğrarım seni. Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Tipsiz seni. Bak seni de bıçaklarım ha. Tipsiz.
Ya bas git evine. Deli misin nesin sen ya? Tipe bak ya tipsiz maymun ya. Yürü git evine çabuk.
Sensin lan bu tipsiz maymun. Sensin lan o.
Evine git çabuk.
Gerizekalı ya.
Gerizekalı olan sensin. Evine git çabuk. Benim asam bol bak kızım sen benim tersimi bilmiyorsun ha. Senin saçını başını yolarım ha.
Bak ben senin saçını başını yolarım. Tamam mı?
Ya bas git evine, arkadaşım öldüyse var. Arkadaşım öldüyse seni var ya sen. Sen bu hayatta yoksun kızım. Sen var ya sen üniversite dahi okumayacaksın. Seni geberteceğim. Her arkadaşa bir şey olursa seni keseceğim.
Gel lan buraya.
Bas git lan eve. Sen kimsin hastane? Evine git çabuk.
Gel lan buraya, seni de öldürürüm.
Evine git bak polis merkezi karşıda.
Ben seni de öldürürüm.
Polis merkezi karşıda tutuklanmak istemiyorsan evine git. He adam akıllı olacaksın.
Beyinsiz.
Evine git çabuk.
Beyinsiz. Beyinsiz. Beyinsiz.
Beyni olmayan kim oluyor anlaşılıyor.
Beyinsiz. Beyinsiz.
Terbiyesiz. Suç makinesi seni. Eve git çabuk.
Sana ne kardeşim önüne gideceğimden?
Kanka beni duyuyor musun kanka?
Ha, iki başka bir şey yapacağım.
Kanka duyuyor musun? Gözünü aç. Alo kanka ses ver ya. Beni yalnız bırakamazsın. Aç gözünü çabuk.
Dayanamayacağım, dayanamayacağım.
Hayır kanka beni yalnız bırakamazsın. Yok öyle bir şey.
İnşallah ölür.
Yaşayacaksın sen. Hayır.
İnşallah ölür de kurtulurum. İnşallah ölür de kurtulurum ben bu çocuktan.
Ölmeyeceksin sen. Hayır birazcık daha dayanmak zorundasın. Yok öyle bir şey.
Hastaneye geldim sonunda, Allah şükür geldim hastaneye. Doktor! La doktor yardım et!
Buyurun. Ne oldu? Ne oldu?
O doktor arkadaşımı bıçakladı. Manyağın bir tane psikopat kıza yardım et ya.
Durumu çok kritik. Hemen ameliyathaneye almamız lazım. Çabuk çabuk. Durumu çok kritik.
İnşallah ölür. Maymunlar ya.
Durumu çok kritik.
Allah'ım ya, ben arkadaşımsız ne yapacağım şimdi ya?
Bütün organları parçalanmış.
Ben ne yapacağım ya? Manyağın biri hele var ya, o kızı var ya, o kızı. Ya kankam ölürse o kızı var ya yaşatmayacağım. Bu dünyada yaşamaya yok onun var ya. Ortadan ikiye ayıracağım onu.
Eğer bu iğne olursa, eğer bu iğne olursa iyileşir. Eğer olmazsa maalesef hayatını kaybeder. Hadi bakalım. Ya hayır ya. Ya nasıl ya? Bütün organları parçalanmış. İyileştiremedim. Maalesef öldü. Beyefendi,
Ne? Doktor ne oluyor? Yüzünüz bin perişan.
maalesef arkadaşınız,
Lütfen bana güzel bir haber verin doktor bey.
maalesef arkadaşınız hayatını kaybetti. Çok üzgünüm.
Ya ne diyorsunuz doktor bey ya? Bir Nisan şakası değil mi? Hayır ölemez, yok öyle bir şey. Yok yok, hayır benim arkadaşım dayanıklıdır ya. Yok öyle bir şey, şaka yapıyorsunuz herhalde. Ölemez ya.
Beyefendi, bütün organları parçalanmış.
Ne? Bütün organlarıma parçalanmış.
Evet, maalesef.
Ya abi bu nasıl olur ya? Bu nasıl olur ya? Tüm üzücü olaylar benim mi başımın altına gelir ya? Allah'ım ya, ben şimdi onsuz ne yapacağım?
Maalesef toprağa vermemiz lazım.
Tek başıma mı üniversite okuyacağım ben ya? Çıldırmak üzere var ya, çıldırmak üzereyim. O kız var ya, o kız. O kızı var ya bir perişan edeceğim. O kız var ya ortadan... Şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak ya.
Nasıl olur ya?
Ya beyefendi arka, arka Allah aşkına onu gömün, gözünü seveyim, cesedi göstermeyin bana, üzülürüm, içim parçalanıyor, yapmayın ya.
Bütün organları
Ya Allah'ım ya, cinayet işledi, yemin ediyorum cinayet işledi ya. Yaptığı suça bak ya. Ya manyağın biri, manyak komşunun bir tanesi gitti arkadaşımı öldürdü ya.
Beyefendi.
O görecek var ya o gün onu bin perişan edeceğim ben.
Beyefendi, ben elimden geleni yaptım ama bütün organları parçalanmış.
Allah'ım ya, ben şimdi ne yapacağım ya? Ben tek başına mı üniversite okuyacağım ya? Of ya.